Acaba şunu hemen okuyayım ben ya, çok merak ettim. Gerçek kimliğimi göstermemeliydim ama benim çok sinirimi bozdu. Kesin kötü bir o. Yaz. Merhaba dediler, nasılsınız? Aranızda bu büyüyü yapan var mı? Var mı? Sizi özledim, gelin. Ne oluyor ya? Bir, galiba arkadaşlarıyla konuştu, o yüzden gülüyor. Uf, neyse, galiba arkadaşlarıyla iletişime geçti. Var mı? Sizi özledim, gelin. Ya ne gülüyor bu? Neyse.
Haha, çok komik şeyler yazıyor.
Sizi özledim. Gelin, kara büyüye dikkat edin. <gasps> Çok tehlikeli bir kara büyü yapıyor. Onu durdurmalıyım. <sighs> Onu durdurmalıyım. Penceresinden gizlice izleyeceğim. Hemen şuraya gideyim.
Merhaba, ben günlüğümü yazanlarımı yapayım.
Şu günlüğünde ne yazıyor? Merhaba, ben Zeynep, bir cadıyım. Neyse. Şöyle. <gasps> Neler neler yazıyor bu. Bunu fark etmiyor öyle ama.
Hı, şöyle yazayım.
<gasps> Neler neler yazıyor bu. Hazırlıyor kendine. Şimdi bu kitabı koyup kapıyı çalacağım. Ve sonra evin arkasına geçeceğim, beni göremeyecek. Tık tık tık. Arkasına geçeyim hemen, evin beni görmesin.
Bekle.
Tamam. Ben şu villama gideyim. Hop, hop, çabuk çabuk. Çabuk kapıyı açacak, çabuk. Tamam. Heh, girdim be. Oh.
Kim o?
Şimdi onu yazayım. Açsın. Evet. O kitabı ona geri verdim. Bir dakika, sanki bende bir güç var. <laughs> Tamam. Sabah yapma gücüm mü vardı? Hop, tamam sonunda.
Şu günlüğümü yazmaya devam edeyim.
Of, ona geri verdim. Şimdi ben de ona bir kitap yazayım. Kitap. Kitap ve çiğ bana gel. Hı? Of, kapıyı kırdım ya. Sınırsız oldu bende. Kapı yok. <clears throat> Tamam, yazayım. Merhaba cadı. Ben Spider-Man yap yaptıklarım için yazılar yazılar yapılıyor.
Hı.
Şimdi ona hemen bu notu vereceğim. Tık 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 tık.
Bekle.
Tamam. Şimdi o kitabı alsın ve okusun. Hadi görelim. Ben şurada olacağım. Beni göremiyor burada. Penceresinde duruyor.
Hı, şu.
Hop, tamam şimdi. Hadi baksın artık şu kapıya ya.
Hı, oh.
Hadi hadi. Evet bakıyor.
Ne ya? Merhaba cadı, ben Spiderman, yaptıklarım için özür dilerim. Benim right, hiç bilmiyorum.
Şimdi ona bir sürpriz yapacağım.
Ben onu yazacağım. Ben de bir şey yazayım onu.
Şimdi, şimdi ben villadayım herhalde.
Maalesef çalışamıyorum.
Özel güçleriyle benim villada olduğumu bilir.
Ben ona bir şey yazayım. Ona bir şey yazmam lazım.
Şuradan birazcık bakayım. Şuradan bir şeyler araştırıyorum ben. Devam edeyim araştırmaya. Hop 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 hop.
Daha günlüğümü bile yazamadım ya.
Ya uf, ben de oynuyorum sanıyorum da açma tuşuna basmamışım, neyse. Basayım. Tamam, açıldı. Çok garip bir açılması var ama. Evet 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 kazanıyorum oyunu. Bir dakika, ben oyun oynamıyorum ki. Neden bu kadar gaza geldim ki? Bir şey araştırıyorum ben ya. Uf, özel güçlerim çok fazla geldi. Bilgisayar çok ısındı ve patladı ya. Zor böyle bir şey. Uf. Creeper. Heh. Bu villada kalanlar için şakaydı ya. Nasıl kendi şakama düşebilirim? Neyse şuradan birazcık yemek yiyeyim. Sınırsız yemek bu zaten. Nam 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 nam. Oh, doydum. Acaba ne olacak ya? Onu izleyeyim. Villada olduğum özel bir şeyle bilir herhalde. Evet arkadaşlar, part beş için kanalıma bakabilirsiniz.
Evet.
Bye.